Ne yapayım?
Eğer onlarla ilgili bir şey öğrenmek istiyorsak işte tam sırası. Hadi durma, yeteneğini kullan. Hemen gidip Deep'le ihtiyar arasında neler olduğunu öğren. Aralarındaki bağlantıyı hemen öğrenmemiz gerekiyor. Hadi durma.
Tamam, gidiyorum. <clears throat>
Sen burada ne arıyorsun?
Hiçbir şey. Şey, aslında odada yalnız kalınca korktum. Ve buraya geldim. Düşündüm de sahte karı koca olabiliriz. Ama arkadaşlık da önemli. Paylaşacağımız bazı şeyler olabilir.
Ne?
Bak, çok gergin görünüyorsun. Niye hala uyumadın? Söylesene, ne oldu? Sana tavsiye verebilirim.
Hangi iş için para alıyorsan sadece o işi yap. Yakınlaşmayı deneme bile. Ve sakın sınırlarını aşma. Yoksa senin için iyi olmaz.
Ne oldu, öğrendin mi?
Benden etkilenmeyen ilk adam oldu. Öyle görünüyor ki bu sefer sert kayaya çarptık.
Herhalde o ihtiyarla evlenmeyeceksin. Sen neden bahsediyorsun böyle? Peşinden git. Böylece gerçeği öğrenebiliriz.
Bayım, lütfen bakar mısınız? Hemen benzin almam gerekiyor. Lütfen gelir misiniz?
Aa tanrım. Bu saatte ne benzini böyle? Ne gündüz rahat var ne de gece. Lütfen deponun kapağını açın.
Tamam. Lütfen depoyu hemen doldurun. Çok geç kaldım.
Dışarıda arabayı hiç görmedim. Öyleyse Aarohi nereye gitti? Yoksa gelmekte geç mi kaldım?
Bay Raichand, siz bu saatte burada mısınız? Her şey yolunda mı?
Aa, evet evet her şey yolunda. Sadece bir şey soracaktım. Evet, e, komiser Laksh nerede? İçeride mi acaba? Onu gördünüz mü?
Hayır, içeride değil.
Burada değilse nerede peki?
Maalesef bunu söylemeye yetkim yok. İsterseniz bir rapor hazırlayabilirim. Bu arada siz çok gergin görünüyorsunuz. Terliyorsunuz da. Size ne oldu söyler misiniz bana?
Aa tanrım, yoksa Aarohi Laksh'la görüşmeye mi gitti?
Hanımefendi, arabanın bagaj kapağını açtınız. Benzin deposunun kapağını açın.
A, tamam. Lütfen yardım eder misiniz? Hangisi bilmiyorum. Siz gelip düğmeyi bulur musunuz? Lütfen.
Yukarı çektiğiniz düğmeyi indirmeniz gerekiyor hanımefendi. Ne kadar istiyorsunuz?
Doldurun lütfen ama elinizi çabuk tutun. Geç kaldım. Lütfen. Ne olur acele edin.
Bir şey mi oldu? Bu saatte böyle tenha bir yerde nereye böyle? Sorun varsa söyleyin. Nasıl yardım edebilirim?
Sanaya'nın kaçırıldığını söylesem mi, söylemesem mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.